Efendim neden bu kadar sessizsiniz? Lütfen bir şeyler söyleyin. Hakkınızdaki iddialar doğru mu efendim? Lütfen.
Efendim, gelininizi tehdit ettiğiniz ve şikayetini geri çekmesi için baskı yaptığınız iddiaları doğru mu? Ne söylemek istersiniz? Lütfen bir şeyler söyleyin.
Sebebi evde şiddete uğramanız mı bayan? Peki siz önce olup sesinizi çıkarmazsanız bunu kim yapar?
Efendim, gelininizi tehdit ettiğiniz iddiaları doğru mu? Ne söylemek istersiniz? Lütfen bir şeyler söyleyin.
Nasıl yaralandınız efendim?
Bu doğru mu? Söyler misiniz efendim?
Olman sadece seni ilgilendirir. Hiç kimse benim adıma ve statüme zarar veremez. Buna asla izin vermem ben. Yüzünde ufak bir yara izi var diye imajının zarar görmesine izin vermem.
Bunu nasıl düşünebilirsin Suraya Hanım? Fuat'ın ikinci bir evlilik yapması için ne gibi bir gerekçe olduğunu düşünüyorsun?
Belki o kız bunu yapabilir. Abdullah Hanedanlığı için bir erkek torun verebilir, ne dersin?
Fuat ikinci kez mi evlenecek? Bu asla mümkün değil.
Ben mümkün kıldım Osman Bey. Onu ben evlendirdim. Nefise buna cesaret edemez. O beni asla sorgulayamaz. Bu basit bir mesele.
Lütfen bir açıklama
Efendim, bir açıklamada bulunacak mısınız? Lütfen bir açıklama yapar mısınız?
Neden?
Lütfen efendim.
Lütfen bir açıklama yapın.
Bu iddialar doğru mu?
Görmek mi istiyorsunuz? Bütün dünya Süreyya Osman Abdullah'ın yaralarını görsün mü istiyorsunuz? Ailemi küçük düşürmek için yapmadığınız bir şey kaldı mı sizin? Alın o zaman. İşte buradayım. Ne istiyorsanız yapın. Bana ne sormak istiyorsanız sorun. Hadi sorun. Bunu hiç unutmayacağım. Bu acıyı, bu yeri, bu aşağılanmayı da. Ne de sizi. Hiçbiriniz.
Fuat Bey, orada neler oluyor?
Aliye şikayetini geri çekti Rehan. Allah'a şükürler olsun ki annem ve Zeyn serbest artık.
Allah'a şükür. Bu arada çok önemli bir gelişme var. Fuat Bey, lütfen en kısa zamanda eve gelin, tamam mı?
Ne oldu Rehan? Her şey yolunda mı? Babam iyi değil mi?
Fuat Bey, Babanızın durumu iyi değil. Doktorlar halen ellerinden geleni yapıyorlar. Ama bir an önce gelmeniz çok iyi olur. Alo?
Anne, Zeyn. Bir an önce eve gitmek zorundayız. Babamın durumu iyi değil. Gidelim.
Anne, baba, ben de gitmek zorundayım.